Canlar, bugün sizlerle birlikte Stealing Diamond serisini oynayacağız. Daha önce oynamıştık, Henry Stickman'ın ikinci serisi. Haydi bakalım oyunumuz başlasın. Bu arada konuk oyuncumuz var. Bugün eşim de bize katılacak arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet, oyunu biliyorsunuz arkadaşlar. Daha önce oynamıştık. Karşımıza seçenekler çıkıyor ve doğru seçenekleri bulup kurtulmaya çalışacağız.
Evet, hadi bakalım.
As the mayor, I hereby declare the amazing archaeological exhibit.
Ee, büyük Diamond'ı göstereceğiz. Büyük şeyi göstereceğiz falan. Şeyler anlatıyor dedemiz.
Hadi bakalım dede.
Hu hu hu. Oo.
Allah, Henry elması görünce hadi bakalım onu.
Gözler dolara döndü.
<laughs> Evet canlar, şimdi seçenekler çıktı karşımıza. Şimdi diyor ki, ne diyor?
Evet.
Patlatalım mı diyor, yoksa
Sessiz mi girelim diyor. Direkt patlatalım ya.
nasıl girelim?
Yapıştır gitsin.
Patlatalım bakalım. Bu ne? Oo, Henry motoru aldı. Allah, çalıştırdı motoru.
Uuu, reisin egzoz fena.
Aa, bu da ne?
Nasıl kuturmuş.
<laughs> Scooter'la girmiş.
<laughs>
Allah!
Polisler bakıyor çabuk.
Hey, hangisini?
Bas bir şey.
Oo, basamadık.
Ay.
Eyvah, Henry içeri giremedi.
<laughs>
Olmaz. Neyse arkadaşlar, bir daha deniyoruz. Birini basmamız lazım.
Evet. Kick dedim. Kickleyemedim.
Ama yine olmadı.
Basamadım.
Tekrar deneyelim.
Pardon.
Çabuk olmamız lazım.
Bastım. Aha.
Oy, ne oldu ya?
Birini aldık, öbürü kaldı.
<laughs> Hadi bakalım, çabuk çabuk.
<laughs> İyi, başka bir şey deneyelim.
R'ye basalım. R'ye de. Oo, içeri girdik. Allah, güvenliği gitti.
Oo, reis çiğnedi.
Ne yapacağız şimdi?
Whoa.
Adamlar da bize bakıyor. Ne yapıyor bu diyordur.
<laughs>
Headed towards the
<laughs>
Abi içeri biri girdi, ne yapacağız şimdi diyor.
medieval side of Uh, roger that. We're
Peşine düşün diyorlar. Oy, hangisi?
Ay seç birini.
Oğlum seçemedim. Hey, ne oldu?
Oy, Henry düştü.
Ya. Çabuk çabuk çabuk, hangisini seçeyim? Şunu seçtim, gülleyi seçtim.
Ha. Vur, vur reis vur.
Hey, hayır.
Vay arkadaş, çatıya takıldık.
<laughs> Ya. Hadi şimdi neyi seçelim hem bir. Allah.
Çabuk kalkan.
Kalkan aldım. Allah. Oo, girdik.
Vuramadılar. Reis uyuyor ya.
Oo, elması aldık.
Çabuk çabuk koy, sepete koy.
Kutuya koyalım. Evet, hadi bakalım.
Oo maşallah. <laughs> Ağır geldi.
Ay, ay, elmas ağır geldi. <laughs> Neyse, tekrar deneyelim. Şunu seçelim.
Öbürünü seç.
Ay, elması peşimize bağladı.
Oo, bağlayıcı.
And after that, they just up and arrested him.
Hey dostum, nasıl gidiyor?
Whoa. Really? Yeah, that's when I decided I should probably get a
Ha, evet öyle olması lazım. Evet.
Aa, güvenlikler Zeus hakkında konuşurken Henry kaçacak şimdi.
different job. I figured night guarding was much less dangerous than driving a...
Muhabbet bol.
Uhu.
Devam devam, sizin tipinizi bozmayın.
<laughs> Aa, kaçtık ya, kurtulduk.
<laughs> Oo, oy, polis geliyor.
<gasps> Ay, polisler düştü peşimize. Hangisini seçeceğiz? Ay, yakalayamadım.
Aa, indirdiler.
Neyi seçmemiz lazım? Ağacın arkasına girelim.
Seç birini seç.
Allah, seçenekler çıksın.
Vur vur, ağaçla vur.
Ay, elmas gitti.
Helal helal, çok iyi. Aa, tüh.
Ya olamaz. Neyse, öbürünü seçeceğiz. Çabuk olmamız lazım. Eyvah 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 eyvah.
Çabuk seç, taş taş taş.
Allah, taşladım.
No, Johnny!
Oo, reis indirdi.
Ama. <laughs> Evet.
<laughs>
Oy, helikopterler geldi.
Oha.
Şimdi ne yapacağız?
Bas.
O bubble.
Çabuk bombayı.
Ay, basamadım. Bombayı patlatacaktık.
Bombayı seç, bombayı.
Bombayı seçiyorum. Bomba nerede? Çok hızlı olmamız lazım arkadaşlar.
Henry ateşle Henry.
Ateşliyorum hemen.
Aa, taşı seçeceğiz, dur.
Allah. Taşı seçtik. Başa sardı. İlk başa aldık.
Bombayı seçelim bu sefer.
Tamam, şimdi bombayı.
üç yıldız oldu.
Vay. Eyvah. Polisler düştü peşimize yine.
Allah. Çabuk.
Allah, bu ne?
Aa, elimize yapıştı.
Oy, ışınmış o.
<laughs> Henry kendi kendine halletti.
Ay ya. Aa, bir daha taştan başladı.
Aa, taştan başla taşı.
Bir daha taştan başladı. Hop, alın bakalım taşı.
Al bakalım dostum.
Şimdi ne seçeceğiz? Bubble'ı seçelim. Bubble ne işe yarayacak bakalım.
Bubble'ı seç. Kanasa bubble. Mükemmel fikir.
Hadi bakalım.
<laughs>
Oy, Bubble'ı seçtik. Aa, bu Bubble e, silahlardan koruyor.
Oo, sektiriyor reis.
Eyvah.
Kaç kaç Henry kaç.
Kaçtık.
Aha, tünele girdik.
Kurtulduk galiba. Hey, köprüyü yıkmışlar.
Oha, köprüyü yıkmışlar.
Ne yapacağız şimdi?
Sir, place your hands where I can see them.
Hangisini seçeceğiz?
If you do not comply, I will be forced to
Adamı seç, adamı.
Adam, aa, adam varmış burada.
fire. Huh? Bribery is a federal offense, sir.
Adamı seçtik.
Oo.
Olamaz. Hangisini seçeceğiz?
Yenildi.
Retry, Return to start.
Retri retri.
Retry diyoruz.
Sir, place your hands where I can see them.
Kimi seçeceğiz? Adamı seçmeyeceğiz.
Diamond'ı seç, Diamond.
Comply.
Diamond seçelim bakalım. Elması seçtik.
Oo, Henry dodge'ladı ya. Dodge Mechanics.
Henry gitti.
Oo.
Ölmedik.
Aile vurmuş.
Elmas nerede? Allah. Evet arkadaşlar, elması aldık ve bölümü tamamladık.
Evet arkadaşlar, bir de sinsice girmeye deneyelim bakalım. Orasını merak ettik. Evet, yılanlayalım bakalım.
Yavaşça girmeye çalışalım. Evet.
Hmm, ne seçenekler varmış? Botla, botlar bir değişik geldi. Onları deneyelim bence.
Botlar var. Botları mı deneyelim?
Deneyelim.
Botları deneyelim bakalım. Vay, zıplıyoruz.
Yuhuu. Reis tutunsana be ya.
Hii. Aa, giremedik.
Aa. <laughs> Ters takla attık ya.
Evet. Şimdi hangisini denesek? Şu neymiş?
Evet, anti-gravity cap.
Ne anti? Yer çekimini mi kaldırıyor?
Yer çekimi, yer çekimi kaskı. Deneyelim bakalım.
Hadi yer çekimi kaskını deneyelim. Hadi bakalım. Vay, bu uçuruyor.
Henry uçuyorsun abi.
Geldik. Hii, çalışmıyor.
<laughs> Bizimki uzaya gidiyor.
Ya. Evet, teleporter deneyelim mi?
Bence şu silahı deneyelim. Değişik bir şeymiş.
Neymiş bu?
Neymiş? Deneyelim bakalım. Neymiş?
Pink Ray. Ne oldu?
Reis dur, ne yapıyorsun ya? Öyle ateş edilir mi ya?
Küçülttü. Ha, küçük olarak gir. Oy, solucan.
Oo, Henry kaç kaç.
Solucan Henry yedi.
Solucan yedi. <laughs>
Evet, ne kaldı? Bunu deneyelim mi? Eski usul girmeyi deneyelim.
Teleport olalım bence, ışınlanalım, onu merak ettim.
Teleport olalım. Işınla bizi dostum.
Think. Aa, aa, başardık.
Oo! Hii. Allah. Nasıl yapacağız şimdi? Bu neymiş?
Bu ne? Görünmezlik ilacı içelim içelim.
Görünmez olalım.
Yok oldu.
Nereye gidiyor?
Polis amca sen takıl orada, yürü. Ya ne yaptın ya? Normal girsene kapıdan.
Henry kendini göremedi.
<laughs>
<laughs> Evet. O zaman bu neymiş?
Bu bayıltıcı ok mu? Dene bakalım.
Yaratıcı ok.
Ya reis tam esneyeceği zamanı buldu ya.
Ay!
Oh, geri saplandı. <laughs> Bir penny atalım.
<laughs> Bu neymiş?
Bir silah. Ay şey. Bir çeyreklik atalım.
Ne olacak şimdi?
Aha.
Ya para attı.
Oo, iyi kandırdık.
Vay, parayla beynini yıkadı.
<clears throat> Işınlanalım ışınlanalım.
Ee, ne oldu şimdi?
Hem değişiyor.
Portal gun.
<laughs>
Elması aldı direkt.
At bakalım yukarı. Aa.
Oo!
<laughs>
<laughs>
Evet. Oo, buga girdi. <laughs>
Eyvah. Bu neymiş? Aa, bu olabilir.
Yanımıza çekelim, evet.
Çekelim bakalım.
Aa, biz aşağı iniyoruz.
Aşağı indi.
<laughs>
Ee, nasıl alacağız? Bu neymiş?
Lazerle keselim. Gizli görev. Kes kes.
Lazerle keselim.
Ah. Bu iyi, kendini kesti. <laughs>
<laughs> Ee, ne kaldı?
Eski usul kıralım camı.
Kralım en iyisi. Alarmlar ötmeyecek mi?
İnşallah camla.
Oo.
Oo, reisler hala konuşuyor. <laughs>
<laughs> Burada da konuşuyorlar. Nasıl gideceğiz?
Topu alalım. Top top. Ateşle topu.
Nerede top? Top nerede?
Kanon te burada. Evet Emre.
Aa, topun içine girdi.
Oy Emre düştü. Dur Emre. Çabuk. Ay.
Eyvah, patlattı.
<laughs> Elmas kötü şeyler olmuş burada.
<laughs> Ya bu nasıl bekçi bunlar Allah'ım? Hiçbir şeyden haberleri yok. Peynir neymiş ya? Deneyim mi peyniri?
Deneyelim, peynir deneyelim. Ne yapacak peynirle?
Yedi.
Ne oldu? Tamam, afiyet olsun.
<laughs> Karnını doyurdu.
<laughs> Ciddi misiniz ya?
Ya bu nasıl ya? Fake attılar bize. Bu neymiş? Plank.
Tahta vur bakalım.
Ee, başka bir şey kalmadı.
Oo, yaylandırdı Emre kendini.
After that, Mister arrested him.
Oha! Nereye geldi?
Oh, ready? Yeah.
Reisler hala konuşuyor.
E çıktık. Şimdi ne diyor? Diamond diyor. Olmak diyor.
Diamond'ı seç. Ya da rifle seç. Şey, silah seç, silah.
Aa, burada snap ne?
Ya da silah boş ver ya. Teslim ol diyor. Teslim. Dene bakalım.
Teslim olalım.
Aa, teslim değilmiş bu. <laughs>
Oo. Silah mı deneyelim? Yok ya, silah denemeyelim.
Evet, atlayalım atlayalım.
Bu neymiş? Jump atlıyoruz.
Üstünden atlayalım. Atla bakalım dostum. La la la.
Uuu.
<laughs>
Kısa sürdü. E
Uçamadık.
Yani bizi silah bıraktılar en sonunda.
Galiba eninde sonunda. Evet.
Neyse. Oo, güvenliğe bak.
Oo, Henry daha silah tutamıyorsun bile ya.
Taradı adamı ama <laughs> isabet etmedi bir tanesi bile.
<laughs>
Ee, ne kaldı? Şu minik atladık da.
Hayır. Diamond'ı seçeceğiz.
Diamond'ı seçmemiştik. E, seçtik ya az önce.
Adamın kafasına düşürdü ya.
Vay.
Henry çabuk kaç.
Oo, Henry parayı buldu.
Oo, başardı. Bu taraf pek güzel değilmiş ya.
Evet ya. Evet canlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.